Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ehdini ve vefikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketi tilavetil Kur'an'ın azim. Ve afu anna ya kerim. Ağfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, hasıl olan ecru mesubatı sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek ruhlarına, onun âl ve ashabının ruhlarına, özellikle bu tarikimizden gelmiş geçmiş o silsile meşayih kiram Efendi ruhlarına, özellikle burada hazır bulunan cemaat-i müsliminin, anne baba yakın akrabayı talukat ruhlarına, Ya Rabbel Alemin annelerimizin babalarının ruhlarına hediye ve hibe etmişsen vasıl eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kısa bir zaman önce evet, senin divanına yolcu etmiş olduğumuz merhumenin de ruhlarını bu Kur'an'ın ziyafetinden hissedar eyle Ya Rabbi. Hissedar eyle Ya Rabbi. Hissedar eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, cümlemize bu cuma günü hürmetine sıhhat, selamet, afiyetleri ihsan eyle. Yükletmez, takat erişmez belalardan, musibetlerden cümlemizi hıfz emin eyle Ya Rabbi. Kur'an'ın nuruyla mevtalarımızın kabirlerini purnur eyle. Makamlarını cennet eyle. Taksiratları olanların taksiratlarını hasenata tebdil eyle. Taksiratları olmayanların derecelerini yevmen fe yevmen müzdad eyle. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, dualarımızı fetekabbelaha rabbuha bi kabul hasen sırrına ilhak ile kabul eyle. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.